Merhaba sevgili dinleyiciler. Bugün sizlere Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'ın tutuklanma süreci, sonrasında yaşanan olaylar ve diğer siyasi liderlerin bu konudaki açıklamalarını aktaracağız. Ümit Özdağ, halkı kin ve düşmanlığı alenen tahrik etme suçundan tutuklandı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen soruşturmaya göre Özdağ'ın Kayseri'de geçtiğimiz yıl Suriyelilere yönelik gerçekleşen olayların fitilini ateşlemesine ve son 5 yılda yaptığı 11 sosyal medya paylaşımı tutuklanmasının en büyük delillerinden biri oldu. Özdağ'ın bu paylaşımları sonucunda kamu güvenliği açısından açık ve yakın bir tehlike oluşturduğu vurgulandı. Tutuklanmasının ardından Özdağ'ın cezaevinden gönderdiği mektupta tutuklanma sürecinin ayrıntılarını paylaştığı ve kendisine yönelik bir suikast endişesi taşıdığı belirtildiği ortaya çıktı. Kayseri'deki olaylarda 25 emniyet personeli yaralanmış ve çok sayıda iş yeri ve araçta zarar meydana gelmiş. Özdağ'ın tutuklanması sosyal medyada ve kamuoyunda geniş yankı uyandırdı. Tutuklanma kararının ardından CHP, İYİ Parti ve Demokrat Parti'den tepkiler geldi. CHP Genel Başkanı Özdağ'ın tutuklanmasının hukukun üstünlüğüne aykırı olduğunu belirtti. İYİ Parti Genel Başkanı ise Özdağ'ın tutuklanmasının siyasi bir karar olduğunu savundu. Demokrat Parti Genel Başkanı da Özdağ'ın tutuklanmasının ifade özgürlüğüne darbe olduğunu ifade etti. Bugünkü podcast'imizin sonuna geldik. Ümit Özdağ'ın tutuklanma sürecini ve sonrasında yaşanan olayları size aktardık. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Hoşçakalın.